Merhaba dostlar. Saate bakıyorum. Saat gecenin 3'ü. Yüzüm gözüm yorgun. Farkındayım ama az önce WhatsApp'tan bir mesaj geldi. Mesajı gönderen bizim Karar Gazetesi'nden İbrahim Kiraz Üstad dedi ki hocam bu işin aslı ne, kaynağı ne? Bu sorduğu sorunun konusu şu yakın zamanlarda bir vaiz peyda oldu. Ali Kıran Başkesen ve Kabadayı profilinde nara atan, nutuk atan, sansasyonel ve skandalize ettiği konularla kıvanç duyan, işte sosyal medyada çalkantıya yol açtığı için bununla övünen bir tip malum. İsmi lazım değil. Bizi de diline zaman zaman dolayan bir şey. Yeni peyda olmuş bir Ali Kıran Başkesen vaiz dedik. Bu vaiz dini alanda yeni bir gevezelik konusu ihdas etti. Konu şuymuş. Ben de yeni muttali oldum. Peygamberimiz Hazreti Meryem'le yani Hazreti İsa'nın annesi Meryem'le ahirette izdivaç olacakmış, yani evleneceklermiş. Şimdi bu toplumu, özellikle toplumun genç kuşağını dinden soğutmak için özel bir proje hazırlansa, üzerinde düşünülse, taşınılsa. Mesela bu bizim gelenekçilerin çok sevdiği, böyle komplo teorisi ürettiği bu oryantalistler batıda bir araya gelseler, şu İslam'ın altını oysak diye bir proje tasarlasalar, üzerinde çalışsalar ve uygulamaya koysalar, sanırım bu bizim vaiz efendi ve benzerlerinin yaptıkları hasar, ürettikleri tahribat kadar dini alandan insanları soğutacak bir başarı gösteremezlerdi. Bu çok acı bir ironi ama ne yazık ki böyle bir dönemden gelip geçiyoruz. Bunu şimdilik bir tarafa koyuyoruz. Bu videonun konusu hemen şimdi belli olduğu için geciktirmeyeyim. Şimdilik tazeyken konu konuşayım istedim. Kamuoyuyla işin aslı faslı. Yani bu zat göbeğinden, karnından mı konuşuyor, yoksa bu iş bizim gelenekte bir yerlerde, kıyıda köşede var olan bir şeye mi dayanıyor? Bunu anlatalım istedim. Bir de bu din konusunda sürekli bir kadın Cinsiyet, cinsellik üzerinden sürekli bunun dile gelmesi. Yani evlilik, cennete gidiyoruz, kaç huri alacağımızın hesabıyla yatıp kalkıyoruz. Hurilerin efendime söyleyeyim saçından bir tel düşse dünyayı kasıp kavurur, yok bir damla düşse bütün okyanuslar böyle lavanta gibi kokar fantazileri. Yani sürekli bir kadın, sürekli bir cinsellik. İnsanın diyesi geliyor ki bu dinle fazlaca iştigal eden veya bunun diskurunu çeken tiplerin bu cinsel açlıklarını doyuramadık yani bir türlü. Yani ahirette de 70 artı 2 kadın, efendime söyleyeyim, ikisi bizden 70'i cehennemliklerin kadınlarından olmak üzere her mümine 72 kadın verilecek diye hadisler de uydurduk ama doyuramadık. Bu aslında bu açlık tarih boyunca cariyeler aldınız, çok eşlilik yaptınız ama yine doymadınız. Ben anlayamadım bu nasıl bir açlık. Bu fantezi hiç bitmedi. Hele cennetle ilgili ayetlerin tasvirlerine bakarsanız, mesela İbn Kayyim el-Cevziye'nin Hadil Ervah ila Biladil Efrah adlı eserine bakarsanız, cennetteki cinsellik hayatına dair anlatılanların pornografik olduğunu görürsünüz. Ya hocam abartma derseniz, benim ta yıllar önce başımı da ağrıtan bir makale yazmıştım. Kur'an'ın cennet betimlemelerinde yerel ve tarihsel motifler diye. O makale Kur'an'ı Kendi Tarihinde Okumak adlı eserin içinde de mevcut. Lütfen oraya bakınız. Daha fazlasını söylemiyorum. Aslında ben bu videoyu bizim kanalımızın üyelerine mahsus bir video olarak çekeyim diye düşündüm. Ama istedim ki konu bütün kamuoyuna mal olmuş bir konu. O yüzden istedim ki şimdilik bu kamuoyuna açık bir video olsun. Kendi üyelerimize özel videolarımızı o üyelerin kendi iletişim dairesi içerisinde sorulan sorular üzerinden gideceğiz. İnşallah birkaç gün içinde Bismillah deyip Hazreti Süleyman kıssası ve o tarz böyle içerisinde mucizevi olayların anlatıldığı kıssaları nasıl anlamamız gerektiği, mesela Zülkarneyn kıssası da buna dahil. Buna dair bir perspektif, bir yorum önerisinde bulunmayı içerecek bir video çekeceğiz. Şimdi Evet, yorgunuz, tabir caizse hoşaf gibiyim. Yani şükürler olsun ki ama işte bu ameliyat badiresini atlattıktan sonra bu aksayan tefsir çalışmasına dört elle yeniden başladım. Bu araya fasıla girince insan dizel motora dönüşüyor. Çabucak ısınamıyor. Şükürler olsun ki ısındım. Günde 14-15 saat uğraşıp ondan sonra da göz yorulunca sizin karşınıza çıktığımda böyle bir hoşaf manzarası ister istemez oluşuyor. Şimdi gel gelelim konumuza. Bu peşrevden sonra konumuz şu. Neydi efendim? Bu Ali Kıran başkesenimiz demişti ki, video dolaşıyor ortalıkta. Peygamber Efendimiz İsa'nın annesi Hazreti Meryem'le Allah tarafından öbür dünyada nikaha kıyılacak. Ben bunu kaynaklarına, küreklerine geçmeden önce başka bir yerden daha hatırlıyorum. Vakti zamanında bu FETÖ iddianamesine bilirkişi raporunu, bu başsavcılığın istediği bilirkişi raporunu hazırlarken bu Gülen denen adamın bütün kitaplarını tarayıp satır satır malzemeleri devşirirken Kur'an'dan idrake yansıyanlar diye bir eseri var. Onun 264 ila 265. sayfalarında bu Gülen denen zat, yani şimdiki bu terörist başı olarak bilinen zat, Meryem suresi 17. ayeti yorumlarken şöyle bir şeyler söylüyor. Bu ayet ne der? Şunu der. Meryem kendini insanlardan uzak bir yere çekti, ibadete, inzivaya çekildi, kendini ibadete verdi. Biz feerselna ileyha ruhana, biz ona ruhumuzu gönderdik. Bu ruh fetemessele leha beşeran seviyya. Bu ruh onun karşısında böyle eli ayağı düzgün bir insan olarak bedenlendi, temessül etti, göründü. Bu ayette geçen ruhu genellikle Cibril olarak bizim gelenek anlar. Ruh üfleme falan filan buralara girmeyeceğim. Bu ruh Cibril diye anlaşılır. Ruhumuz denilen ruhana dediğimiz kelimenin karşılığında bizim müfessirler o ruhu Cibril diye anlarlar.
Fakat bu zat bu ruhun kimliği konusunda ihtilaf var. İhtilafın sınırları ve kapsamı Hazreti Peygamberimizi de bu ruhun kapsamına alacak kadar da geniştir der. Sonra şöyle devam eder. Hazreti Meryem çok iffetli, namuslu bir kadındı derken araya bir cümle sokar. Zeki Müren'in bir şarkısından çalınmış bir cümle. Çok iffetli olduğu için gözlerinin içine başka hayal girmemesi gerekiyordu. Bu ne alakası varsa bu cümlenin, hani bilirsiniz bu herhalde Zeki Müren'in Beklenen Şarkı adlı şarkısının içinde geçen bir mısradır. Gözlerinin içine başka hayal girmesin. Neyse o Zeki Müren cümlesini de soktuktan sonra araya devam eder. Bu ruh bizim peygamberimizin de ruhu olabilir. Buna göre bu ruh peygamberimizin ruhuysa, çünkü ruh da Meryem'e üfledikten sonra Meryem hamile kaldıysa İsa'ya, bu efendi demiş oluyor ki peygamberimiz o ruhsa Meryem'i o dölledi, o aşıladı. Buradan hareketle biliyorsunuz hizmetinize talibim diye bir mektubu vardır bu zatın Vatikan'daki kişiye, Papa'ya. Neyin hizmetine talip? İnkültürasyon hizmetine, yani İslam'ı Hristiyanlığın içinde eritme hizmetine. İnkültürasyon projesi. Başka o bildiğimiz yaygın dinler arası diyalog projesine bu Meryem suresindeki ayeti bu şekilde kurban ederek yorumlar. Böylece bu yorumla ne oldu? Şimdi bu Ali Kıran Başkesen vaizin anlattığı hadise ahirette olacak. Ama Fethullah Gülen'in anlattığı hadise bu dünyada. Yani bundan 2000 küsür yıl önce, yani 2023 yıl önce Hazreti Peygamber'in ruhu gelmiş Hazreti Meryem'i döllemiş. Buna göre biz İslam'ı Hristiyanlığa dünür yaptık bir. Hazreti Peygamber'i İsa'ya baba yaptık iki. Hazreti Peygamber'i yine Hristiyanlara enişte yaptık 3. Kim yaptı bunu? Kur'an'dan İdrake Yansıyanlar adlı kitabında Fethullah Gülen yaptı.
Şimdi bu Ali Kıran Başkesen de ne lüzumu varsa sanki insanların din konusunda öğrenecekleri, ihtiyaç duydukları başka herhangi bir ahlaki, insani, dini bir problem, bir sorun, bir bilgi açığı kalmamış. Bu konuya gelmiş sıra, bunu anlatıyor. Niye? Çünkü derdi popülarite, derdi skandal, derdi sansasyon olduğu için zaten ha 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 ediyor. Yani bir yere taş atıp ondan sonra sosyal medya çalkalanınca müthiş de hoşuna gittiğini görüyoruz. Neyse, çok şey var söylenecek de mahkeme, hukuk biliyorsunuz bu aralar nasıl işliyor, onun için yutuyoruz. Yutkunuyoruz, susuyoruz. Devam edelim. Bu şimdi karnından mı konuştu bu zat? Ben yıllardan beridir İslami gelenek adam akıllı, hallaç pamuğu gibi atılmalı, tortularından ayıklanmalı, gelenek adam akıllı sorgulanmalı. Yoksa bu geleneğin tortusuyla, curufatıyla bu yeni kuşağın önüne çıkarsak, bu bilgiler, bilgi denen bu curufat yerden, sümenin altından çıktıkça bu çocuklar elinizden sabun gibi kayıp gidecek diye diye yırtındım. Ama anlatamadım. Bakın şimdi bu bilgi nereden geliyor? Bu bilginin klasik İslami kaynaklarda 3 kategori eserde yeri var. 1. Hadis kitaplarında. 2. Genel tarih, sahabe biyografileri ve peygamber sireti türü kitaplarda, bir de tefsir kitaplarında. Sondan başlayalım. Tefsir kitaplarında Kurtubi'nin El Camiü li Ahkamül Kur'an adlı eserinde var. Başka Suyuti'nin Ettürrül Mensur fit Tefsir Me'sur adlı eserinde var. Efendime söyleyeyim. Gene Suyuti'nin Et-Tahbir fi İlmi Tefsir adlı eserinde var. Başka gelelim şimdi hadis kitaplarına. Asıl kaynak burası. Bu rivayet iki varyantlı. Birisi Ebu Hureyre'den gelir. Hüreyre diyelim. Evet. Doğru telaffuz edelim. Biri Ebu Hüreyre'den gelir.
Sadece ondan gelir. Bir diğeri daha meşhur olanı ise İbni Ebi Revvat diye geçer. İbni Ebi Davud diye geçer. Hatta Ebu Davud diye geçer. Muhtemelen bu Revvat'la İbni Ebi Davud falan bir tasif durumu var. Yani bir yanlış okuma da olabilir. İbni Ebi Revvat bakmadım kimdir bu ravi ama İbni Ebi Davud ve Ebu Davud baba oğuldur. Bu bizim bildiğimiz Ebu Davud'sa diğeri de onun oğludur. Yani her halükarda böyle mürsel bir rivayet. Bazı kaynaklarda isnadı ile ilgili olarak çok cidden çok zayıf diye bir not düşülmüştür. Ebu Hüreyre rivayetinin birisi Taberani'nin El Mucemül Evsat'ında geçer. İkinci rivayet ise El Mucemül Kebir'inde geçer. Başka nerede geçer? Heysemi'nin Mecmauz Zevaid'inde geçer. Başka nerede geçer? Müttaki el-Hindi'nin Kenzül Ummal'inde geçer. Başka nerede geçer? Şii müellif Meclisi'nin Biharül Envar'ında geçer. Bunlar da hadis kaynakları. Ama bunlar muteber sayılan birinci sınıf hadis kaynakları değil. Hatta ikinci sınıf da değil. Taberani'ninkileri kısmen bir kenarda tutarsak. Başka tarih kitapları dedik değil mi? <clears throat> Biyografi kitapları sayalım yukarıdan tarihsel olarak. Harkuşi'nin Şerefül Mustafa'sı 1. Hazreti Peygamber'e dair siyer türü. 2. Ebu Nuaym el-İsfahani'nin Marifetü Sahabesi, yani sahabe biyografilerini ele aldı. 3. Tarih kitabına İbn Asakir'in Tarihi Dimaşk'ı, İbnül Cevzi'nin El Muntazamı ve Ahbarun Nisası, gene İbn Hişam'ın Es-Siretün Nebeviyesinin şerhi olan Süheyli'nin Er-Ravzül Unuf'u, gene İbnül Esir'in sahabe biyografilerini incelediği Üstül Gabesi, Halebi'nin İnsanül Uyun'u, başka genel tarih kitabı olarak İbn Kesir'in El Bidaye ve Nihayesi ve aynı zamanda Kısası Enbiyası. Başka bu eserleri böyle sıralayıp gidebiliriz. İbn Manzur'un Muhtasarı Tarihi Dımaşk'ı. Evet, onlarca eserde bunun kaydedildiğini biz görüyoruz. Yani topladığınızda yaklaşık 30-40 eserimizde var.
Yani Hicri 300'lerden 350'lerden tutun aşağı yukarı 1800-1900'lere kadar gelen müelliflerin eserlerinde bu birbirinden tekrar yoluyla ama kaynak köken Taberani. Taberani'nin El-Mucemül Evsat'ındaki Ebu Hüreyre tarikiyle gelen rivayet şöyle der. Ne der? Peygamberimiz diyesi ki Allah beni, ama bu rivayeti Tahrim suresinin 5. ayetiyle ilişkilendirmişler. O ayette ne der? Bakın, eğer peygamber sizi boşarsa, hanımlarına söyleniyor bu. Hatta bunun Hazreti Ömer sözü olarak söylendiğini, başta kızı Hafsa'ya yönelik olmak üzere daha sonra bu sözün Kur'an-ı Kerim'de ayet olarak yer aldığını, yani bunu muvafakatı Ömer kapsamında sayar bizim gelenek. Ne demek muvafakatı Ömer? Yani Ömer, Hazreti Ömer bazen bir şey söylüyor, bir mesele, bir durum üzerine. O söylenen söz belli bir zaman sonra peygamberin ağzından şak diye ayet cümlesi olarak ayet oluyor. Buna muvafakatı Ömer denir. Yani 8-10 tane muvafakatından söz edilir. Bunların 3-4 tanesi çok meşhurdur. Bu makamı İbrahim'i musalla edinmek gibi falan. Şimdi Tahrim suresinin 5. ayetinde der ki bu peygamber sizi boşarsa ey peygamber eşleri, bilin ki Allah sizin yerinize ona mümin olan, tövbekar olan, işte Allah'a böyle yürekten bağlanan dul ve bakire birçok kadın nasip eder ve sizden daha nitelikli, daha hayırlı kadınlar olur bunlar. Tam da bu ayetin peşine bu rivayeti getirmiş koymuşlar. Konu ahirette tecelli edecek ama şöyle, Allah beni ahirette diyor güya peygamber, iki dul, iki bakireyle evlendirecek. Dullardan birisi Firavun'un karısı Asiye, diğeri Hazreti Nuh'un bacısı kız kardeşi. Bakirelerden biri de İsa'nın annesi Meryem, diğeri de Musa'nın kız kardeşi Gülsüm. Musa'nın ablasının da Meryem olduğunu, Miryem olduğunu biliyoruz ama Gülsüm diye bir bacısı, kız kardeşi var mıydı bilmiyoruz. Demek ki varmış. Şimdi bu çok yaygın olanı bu değil. Asıl yaygın olan, daha çok kaynaklarda yer alan rivayet işte bu İbni Ebi Revvat yok, İbni Ebi Davud denen isimler kanalıyla gelen, kopuk gelen ama yani senet Efendime söyleyeyim, muttasıl olarak birbirine bitişik, arada kuşak farkı olmadan, ravi atlamadan peygambere ulaşmıyor. Böyle zıplayarak geliyor. Adı üstünde tam böyle rivayet yani. Burada da Hazreti Peygamber Hazreti Hatice ölüm döşeğindeyken onunla aralarında bir geçen konuşmadan bir kesit. Ema alimti diye başlıyor söze peygamber. Hatice sen bilmiyor musun diyor. Allah beni öteki dünyada bir, Firavun'un karısıyla evlendirecek. İki, Meryem'le evlendirecek. Musa'nın bacısıyla evlendirecek. Öyle mi diyor? Ha öyle diyor. Hazreti Hatice de sanki böyle biraz satirik bir dille bir rifai vel benin diyor, sözü kapatıyor. Bir rifai vel benin demek aslında bizim İslami gelenekte öyle demeyin, barekallah deyin diye rivayetler de var ama bir rifai vel benin hayırlı olsun bari, mübarek olsun, mutlu olun demek. Ne diyeyim ben de mutlu olun diyerek sözü kapatıyor. Evet, bu Ali Kıran Başkesen'in anlattığı hikaye işte bu malzemeye dayanıyor. Kaynaklarda var. Vakti zamanında Fethullah da bunu malzeme etti ama onu Vatikan'a hizmet olarak İslam'la Hristiyanlığı dünür yapmak için yapmıştı. Bu da herhalde sansasyon üretelim, biraz daha gündemde yer alalım. Bu arada herhalde malzeme bulamadı. Mustafa Öztürk de pek piyasada yok. Malzeme olacak şeyler de konuşmuyor. Sorun da yok. Bir şey patlatalım, sansasyon yaratalım, din üzerinde tepinelim, infial oluşsun, herkes onu konuşsun. Doğru mu yanlış mı? Gecenin saat 3'ü İbrahim Kiras bana video atıyor. Video atıyor. Ne bu hocam, bunun kaynağı küreği nedir diye. Bak gördün mü? İş nerelere kadar geliyor. Maksat hasıl olmuş arkadaş açısından. Ama şunu bir daha söyleyeyim. Bu gençlik dinden nasıl soğutuluyor? Deizme niye kayıyor? Ateizme niye meylediyor diye sabah akşam zevzeklik yapanların sorusunun cevabını bu zatın anlattığı hikayeyle yarattığı sansasyonda bulabilirsiniz. Başka yerde bir şey aramaya gerek yok. Sakın başka yerde bir şey aramayın.
Yani bu insanların bugünkü bu toplumda, bu psikolojik baskı altında, bu genel mutsuzluk ahvali içerisinde belki dinden bir gıdım, bir yudum, bir nefes bunlara bir soluk aldıracak, bir insani, ahlaki bir ışık saçacak bir şey söylemek dururken cinsel açlık fantazilerini böyle peygamber üzerinden, Meryem üzerinden, ahirette evlilik, huriler, bilmem ne, şunlar bunlar üzerinden bir şekilde dile dolayıp o kadın konusunu gene getirip bu önümüze din, iman üzerinden gene koydunuz. Devam edin böyle. Ama bugünler geçecek. Bugünler geçecek. Bu hoyratlığın, bu haydutluğun da elbet bir gün size bunun hesabı sorulur. Burada sorulmazsa Allah indinde sorulur. Ha, bunu da şuraya yazın. Ve öbür dünyada unutmayın, kendimi de bundan hariç tutmuyorum. Öbür dünyada çok sürprizlerle karşılaşacağız. Cehennem kapısının önündeki kuyrukta kimleri göreceksiniz, kimler? Cennetin kapısında da hiç ummadığınız belki Michael'lar, Douglas'lar falan filan görürseniz hiç şaşmayın. Öbür dünyada benim zannım ve tahminim çok büyük sürprizlere gebe olacak. Göreceksiniz. Siz devam edin böyle. Evet. Gecenin oldu saat 3.30-4'ü. Gözlerim biber sürmüş gibi yanarken bunu da aradan çıkaralım istedim. Dostlar, bugünler geçecek. Sıkın dişinizi. Bu hoyratlıkların elbet bir gün hesabı sorulur. Hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun.